Evet arkadaşlar, bugün sizlere Minecraft tasarım göstereceğim. Bu videomda sizlere kendi evimde yaptığım özel tasarımı göstereceğim. Pek küçük büyük bir ev değil bu evim şu andaki. Gördüğünüz gibi cam var, kol var. Cam beğenmediysen kolu indir demiş. İndirmeyeceğim şimdilik. Kapı bu, demir kapı. Aha, böyle aşağı iniyoruz. Şöyle şu şekilde. Evet, evimiz böyle. Bu da alt dizaynı. Bu da altındaki devreler. Ya, bu kolda yapan şey bu. Alev topu var bunun içinde. Sıktığımızda bu yazıyı patlatıyor. Yani neden öyle bir şey yaptım bilmiyorum. Bir anda aklıma geldi. Ben ne yapayım dedim. Bu ışıklandırma burada. Örümcek ağları var. Şöyle zıpladık mı mesela. Zıpladık mı kalıyoruz burada gördüğünüz gibi. Evet. Umarım evimi beğenmişsinizdir. Beğenmediyseniz şöyle göstereyim. Gördüğünüz gibi evet. Güzel sandığımız var. Gördüğünüz gibi seslerden duyulduğu gibi tak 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 bütün pistonlar devreye giriyor. Şöyle bakalım. Şimdi şöyle baktığımızda gördüğünüz gibi bu, yani burayı şimdi anlatacağım. Gördüğünüz gibi buralar yanıyor ve pistonlar şu anda açık. Yani buradan gelen devre yanmıyor şimdilik. Eğer kolu indirdiğimizde pistonlar kapanacak. Oranın da öyle açılma sebebi biz aşağı düşerken ölmemiz için hem de güzel oluyor. Yani görüntü açısından. Şimdi buradan gelen şarteldeki elektrik önce buraya geliyor. Pistonu geri çektiriyor. Buradaki elektrik kapanıyor. Ardından şuraya geçiyor. Bu lamba yakar. Buradaki lamba yapması herhangi bir şeye tetiklemiyor. Buradaki lamba yapması sadece o kolun lamba yakmaya yaradığını gösteriyor. Bunların sürelerini uzatırsınız şöyle şunları falan. Kolu indirdikten sonra bir 15 saniye sonra açarsa yani daha gizli olur. Ben şimdi böyle çok uğraşmadım. Buradan gelen şartelden elektrik şöyle buraya geliyor. Buradaki bunları etkinleştiren lambayı söndürüyor. Devre bundan ibaret. Aşağıda saklamış olduğunuz maden ya da ona benzer şeyleri gizlemenize, saklamanıza yarıyor. Evet.
Gördüğünüz bunu indir. Kaldırdığımızda bunlar yanıyor gördüğünüz gibi. Bu sadece lamba yakmaya yaradığı bir şeye benziyor. Ama bu suyu koymaya gerek yok. Yaptığınız yüksekliğe bağlı. Ben şu anda bunu önce koymuştum, hala orada kaldı. Sandığımız bu. Öbür devreler ne işe yarıyor diyorsanız işte bu. O kadar devre sadece bu. Kaç tane var burada? Ah, 6 tane şeyi indirmek için mi yarıyor değilseniz. Hayır, tabii ki de onlar için değil. Bu böyle. Evet, asıl sandığınız aşağı. Ben buraya sandık koyuyorum, siz buraya maden yaparsınız. Yani gördüğünüz gibi kolu kaldırdık. Bunun ışık duvarı şeklinde olduğu görünüyor. Bunun içinde gereksiz şeyler var. Evet, bu olayımız böyle. Evet, şu anda bir oyun indiriyorum, çok güzel. Bilgisayarım pek fazla kaldıramıyor ya. Normalde hiçbir sistem yapmadım. Hani o bilgisayarda bu oyun kalkmaz ama benim bilgisayarımı bayağı bir geliştirebildiğim için yani bu konularda çok iyiyim. Oyunumuzun ismi şöyle bakmak istiyorum. Test Driver Ultimate 2. Çok güzel bir oyun. Böyle GTA tarzında, GTA tarzında dedim. Ev, garaj falan var böyle evin içinde böyle GTA tarzında dolanabiliyorsunuz. Böyle garaja gidiyorsunuz, arabalarda bakıyorsunuz. Ya bu garaj dediğim sanal şeklinde değil yani, nasıl anlatayım? Şimdi NFS Underground'daki gibi değil, sanal şeklinde değil. Buradaki <clears throat> oyun işte içerik şey, neydi onun adı ya? Normal garajınız var, eviniz. Gidiyorsunuz garaja, bakıyorsunuz, arabaları uzaktan kilitleyip açabiliyorsunuz. Yarışlara gidiyorsunuz, yemek eve gelip öyle dolanıyorsunuz, havuzunuz falan var. Böyle aynı normal şekilde böyle yüzebiliyorsunuz. Hatta GTA'dan bile daha efektli bir oyun. Oyunun standartları 4 GB RAM, 1.5 mu 2 GB ekran kartıydı herhalde. Yanlış hatırlamıyorsam öyleydi. Mavi yön yapalım. Oyun öyle.
Benim bilgisayarım şeylerini de söyleyeyim sizlere. Bunları aldık mı bir dakika şöyle bakayım. Şartele şimdi şartel. Lamba falan onları sanırım bunları kullanıyoruz. Tamam. Şöyle öncelikle bir aydınlık yapalım içeriye. Slash time set 12. Oyun benim bilgisayarım sistemlerini söyleyeyim. 2 GB RAM, 2 GB RAM var. 1.5 de ekran kartı var. Full HD Pro, bit aklıma gelmedi ama en yüksek bitti. İşlemcimde Intel Core 2.50 herhalde. 3 nokta falan olabilir. Tam aklıma gelmedi. Şimdi bakmak, oyunu durdurup da bakmak istemiyorum. Biz bayağı bir gittik ya. Ah. Bazı arkadaşlar diyebilir. Madem böyle oyunun sistemi senin sistemin 2 misli, sen nasıl bu oyunu oynayabileceksin diyebilirler. İşte o benim için fark etmiyor. Kaç misli olursa olsun. Ben şu anda bilgisayarım sistemlerini kendim yükseltebiliyorum ve şu anda benim bilgisayarım sistemleri normalde kartın üstünde yazan sistemleri söyledim size. Şu anki işlemcinin gördüğü, yani bilgisayarın kullanabilir olan özelliği 4 GB RAM, 2'den 4'e çıktı. Evet, doğru anladınız. <clears throat> 4 GB RAM, 2.5-3 GB ekran kartı var. Full HD. İşlemcisi de 2 misli oldu. Nasıl yapıyorsun diyen arkadaşlar da olabilir. O kadar zor bir şey değil. Belki ilerleyen videolarımda gösterebilirim. Evet. Şimdi şurayı şöyle ikinci kareden kıracağız. Evet, gördüğünüz gibi sonra şu anda oyun upload oluyor. Şaşırdığım konu Arada bir lag girebiliyor şu anda çünkü oyun açık. Oyun açık, video çekiyorum. Bir yandan da oyun upload oluyor. Evet, yani siz bilgisayarımı düşünebilirsiniz. Nasıl bir şey olduğunu. Şimdi şöyle yapacağız. Şöyle yapacağız. Şöyle yapacağız. Gördüğünüz gibi böyle. Güzel oldu ben ya. <laughs> O aynısını yapabileceğim pek sanmıyorum şu anda. Doğru kazacağım herhalde bunu. Yukarılara doğru. Pek öyle büyük bir sistem yapmayı düşünmüyorum. Bunu böyle yapıyoruz. Yerleştirelim şöyle. Evet. Evet, burası böyle. Önemli olan zaten bunları indirebilmek değil. Asıl önemli olan bunları yukarı çıkarabilmek. Bu ilk önce açılacak. Şöyle yapalım. Bunları iki, bunu böyle yapalım. Bunu da böyle yapalım. Sonra sonuncuları ayarlarız. Şöyle şöyle. Biraz önce biz bunu çıkartmayalım. Şunu şöyle yapalım. Önce biz bunları yerleştirelim. Evet. Bunu da böyle sonuna kadar açalım. Bunu da böyle sonuna kadar açalım. Sonra bunu da böyle 3 tane koyalım. Bunları böyle sonuna kadar açalım. Siz tek de yapabilirsiniz. O size kalmış bir şey. Şunları da bir kere açtık ya. Neyse, bir kere bunlar açık. Bir şey olmaz. Evet.
Ay dondu. Aman. Hafiften kasıyor ya. Fazlalıklara siz koymazsınız. Evet. Bunu buraya koyalım. Amanım. Hoppa, kapandı hepsi. Şimdi buradaki olayı şöyle yapalım. Evet, bu ben takipçi çoğalırsa, abone sayısı yükselirse ve bu videolara böyle yorum falan gelirse ileride size bu sistemleri nasıl böyle yükselttiğimi anlatabilirim. Kesinlikle yalan yoktur. Evet. Burayı da uzatalım. Oh, ses kapatalım ya, yağmur başladı. Evet. Evet. Şu şekilde yapalım hemen.
Hı. Çok mu arkadan aldı ya? Ya çok şey oldu bu. Şunu kare daha böyle bir arkadan alalım. Hadi en iyisi böyle. Oo, bu da çok arka oluyor. <laughs> Bir türlü karar veremedik. Şurası şöyle olsun o zaman. Mesaj geldi herhalde. Şu tarafını bir uzaklaştıralım. Bilgisayarın tepkisinden anlıyoruz artık mesaj gelip gelmediğini. Evet, gördüğünüz gibi açılıyor aşağı doğru. Evet, şu şekilde ayarlayalım hemen. Bu pek öyle zorlayıcı bir devre değil. Bundan hemen alabilirsiniz. Şuralara piston koyuyoruz. Buralara nerede o lamba? Işık taşı koyuyoruz. Gördüğünüz gibi ışık taşı. Ardından bunu böyle getireceğiz. Buraya bunu koyacağız. Buraya da bunu koyacağız gördüğünüz gibi. Sonra buralara bunu koyuyoruz. Ardından da böyle. Evet. Olay böyle gördüğünüz gibi gizlendi. Bakın gördüğünüz gibi. Evet. Olay bundan ibarettir. Tamamen. Evet, gördüğünüz gibi böyle bir devre. Siz bunu aşağı indiririz, koyarsınız, sağ sol yap, dur falan. Amanın. Kazara inerken kapattık. Öyle bir şey yaparsanız aşağıda geberirsiniz, ben size söyleyeyim. Hı. Buraya da kalın bir su koyun. Ne olur ne olmaz. Yalnız azıcık kalmıştır da son canlınızı da orada harcamayın derim ben. Zaten bir kova su nedir ki? Kova yapımını bilmeyen arkadaşlar için. Yani kova yapımını bilmeyen arkadaşlar da şeyden bakabilir. İnternetten. Madem falan da şimdi insek mi ki aşağı doğru? Bir dakika, oyun kaç dakikası kalmış? Oh.
Bir dakika. O. Saniyede 73 megabayt indiriyor oyun. Saniyede 73 megabayt bak. Kilobayt demiyorum. Megabayt. Megabaytın ne olduğunu bilmeyen arkadaşlar yoktur artık yani o kadar da şey değilsizdir. Buraya ışık lazım. Koy şuraya. Hı hı. Hı hı. Evet, şöyle yapalım. Burayı da böyle yaparsınız. Sonra şurayı şöyle yaparsınız. Evet. Sandık. Enderman sandığı değil bu sandıkta. Sonra bu sandığı buraya koyarsınız. Orta tuşa basarak kopyalıyoruz. 64 tane yapıyoruz orta tuşa basarak. Sonra da buraya da şöyle merdiven çakarsınız böyle. Bir dakika. Merdiven. Hı. Sonra şuralara piston koyarsınız. Yapışkan piston şöyle. Hı. Ben de bunu koyarsınız. Şöyle. Tekrar. Of. Sonra burayı da böyle yaparsınız. Buraya bunu koyarsınız. Şuradan geçeyim. Sonra arkasında böyle. Sonra burasında böyle. Sonra bunların arkasına yağmur da kasıyor ya. Video, oyun şey falan derken artık bilgisayarı halledeceğiz herhalde diye düşünüyorum. Sonra buraya bunu ya da oraya koyarsınız, fark etmez. Siz şifrenizi ne istiyorsunuz onu yaparsınız. Ben iki haneli yapıyorum, uzatmak istemiyorum. Hadi bayağı bir uzadı. Ama 18-20 dakika oldu şu an herhalde. Sonra bunu böyle yaparsınız. Burayı böyle çıkart. Sonra bunu getirirsiniz buradan böyle götür. Şuraya şunu koyarsınız.
Burası böyle. Evet. Bir şekilde çıkartırsınız. <clears throat> Şifre bu. Bastığınızda gördüğünüz gibi kapı açılıyor. Önce oyuncu açılıyor tabi. Siz ayarlayın, o kadar da var, daha fazla uzatmak istemiyorum videoyu. Yanlış şifreye de tuzak koyarsınız. Buraya bak, adam bakar sandık. Ha, şurayı kapadık. Şuraya yazarsanız ellersen geberir gider. Ellersen ölürsün şeklinde bir yazı yazarsanız benim yazdığım gibi. Bununla da bunu kır. Adam kapının ne olduğunu anlamasın diye oraya da ışıklandırma yap. Işıklandırma yaparsınız. Kolu kaldırırsınız. Hoppa, evde yat uyu. Hiç ses hiçbir şey olmaz. Ev yukarıda zaten. Buraya da böyle düzenek yapabilirsiniz. Mesela uyuduğunuzda buradan pistonlar çıkar böyle. Evet, kimse giremez. Uçan kişiler hariç. O da giremez zaten. Herkese iyi günler arkadaşlar. Bu videomdan da bu kadar. Bu videoyu bedava Tonet 17 Üniversitesi'nin YouTube adresine özel çekmiştim. Umarım beğenmişsinizdir. Şu anda adım yanıyor ama yağmurdan dolayı yanamaz. Wow. <laughs> Neyse. Herkese iyi günler. Belirttim mi tamam. İşte benim adım Emre. Bu videoyu bedava Tonet oyun indirme sitesinin YouTube adresine özel çektim. Umarım beğenmişsinizdir. Beğendiyseniz lütfen abone ya da yorum yapmayı unutmayın. Herkese iyi günler. Teşekkürler bizi izlediğiniz için.